Oğlum sen geç gel. Güneşi kaçırıyorduk aslında.
Ben aldım.
Aa, senin ışığında bu ışık bir mi?
Belki daha iyi. <laughs>
Evet, bir motorun sesini duyalım. Kapı açık.
Hemen kapatalım.
Uyarılar da güzel veriyor ama ha.
Evet.
Sanki çok çevirmedin, hemen çalıştı.
Evet.
Bir tık yapman yeterli.
Çık çık. Aynen. Güzel bir özellik ya. Marşı tutmuyoruz. Direkt kendi kendine.
Evet. Bu ışığı açsam mı ki acaba? Daha net gözükür mü içerisi? Yoksa kötü mü oluyor?
İyi bence, fena değil.
Direkt 0-100 mü yapalım?
Burada 0-100 yapalım ya. Aynı şekil.
Hadi yapalım bakalım. Kaç kişi olduğumuzu da belirtelim çünkü tek kişi sanmasınlar.
Aynen. Aynen. 2021 model FİAT EGEA 1.3 MULTİJET 3 kişi 0-100 denemesi. 100. Gayet akıcı ya vites geçişleri.
Ya 1.3 MULTİJET için bence iyiydi.
Evet.
İdeal. Çünkü Egea'yı 0-103'ünü almazsın ama gayet de verdiğini düşündüm.
Evet. 95 beygir hissettiriyor ya.
95 beygir mi?
Evet. 95 beygir 200 tork.
Oo, 95 beygir için yine iyi bence ya.
Evet.
Tam bir aile arabası diyor. Ne diyorsunuz?
Evet, tam bir aile arabası. 4-5 kişiysen ama
Evet.
Tam ideal.
genç için de olmaz kanki, değil mi? Tek başına ne yapacaksın?
Evet. Genç için birazcık daha hareketli arabalara
Evet.
Evet.
geçirmesi gerekiyor. Tam bir aile arabası.
Ya uzun da bir araç. Park konusunda sorunlar yaşanabiliyor ya.
Evet.
Bir senin Leon gibi değil, hatchback'ler gibi değil.
Ama bu aracı alan kitle daha çok yakıtına bakacak.
Yakıtına mı bakacak? 2 litre mi diyor, ben mi yanlış gördüm?
Şimdi göreceğiz. Biraz gazladık. 6.5'ta.
Aa, şimdidir ama ben mesela uzun yolda 2,5 litreyi gördüm.
Aynen.
Yani 2 lira 2,5 lira falan yakıyordu. Şu an bugün günlerden ne? 1 Ekim. 1 Ekim tarihiyle 2025 1 Ekim 2,5 lira yakıyor.
Aynen. 5, 5, 5,5. Şehirler arası 5 litre, 4, 4,5 litre yakalanır.
Evet.
Ama şehir içi 5, 5,5 yakar.
Bir de multimedyamız var ama Bluetooth'la bağlanmıyor. O yüzden şöyle küçük bir aparatla Bluetooth olayını da çözebilirsiniz. Hani bazı insanlar Bluetooth hastası oluyor diyor.
Evet.
Telefonumu bağlayayım, müzik dinleyeyim. Peki ben bu araçta merak ettiğim klima. Hani mesela bir Antalya'ya gitsem sıcaktan bunalır mıyım? Bir dener misin? O soğukta şu an.
Deneyelim.
Bir max yapalım.
Gayet yeterli.
Gayet iyi.
Soğukluğu iyi midir?
Evet.
Gayet iyi. Kolonu koy aynı kalsın böyle.
<laughs> Aynen.
Oo.
Bayağı iyi, tertemiz. Bagajımız tahminim 520 litre. 520 litre bagajı var.
Ama bagaj çok büyük değil mi? Bir C segmentine göre.
Evet, evet. Bagajı cidden şaşırtıcı derecede büyük.
Evet.
5 ileri.
Herhalde 6 ileri bunların 1.4'ündeydi.
Evet, 6 ileri 1.4'ünde. Belki bir 1.6 Multijet'te de 6 ileri diyebiliyorum. Ama bu araba 6. vitesi istiyor bence.
Sizce yukarıya doğru çıkarken bayılıyor mu araba yoksa gayet iyi mi?
Ya gaz tepkimesi gayet iyi.
Ben de uzun yol yaptığım için ben de iyi diyorum.
Dokunduğum an hissettiriyor.
Ben uzun yolda iyice deneyimledim bunu. Uzun yolda çok iyiydi yani. 140-150 ile çıktım yokuşları.
Evet. O torku veriyor ya. Torku hissettiriyor.
Evet.
O zaman 1.4'üne göre 1.3'ü daha iyi bir paket diyebiliyoruz.
Evet, evet.
1.4 zaten Egea'nın adını lekelemiş biraz değil mi? Egea'cılar şöyle, Egea'cılar böyle diye.
Evet, evet. Yani alınacak bence 1.3 Multijet, 1.6 Multijet, 1.4 Fire'dan uzak durmak lazım.
Evet.
Bunu deneyimledik. Peki sizce bu araç alınır mı?
Şimdi bu arabayı ben aldığımda 2021 model 1.3 Multijet 110.000 kilometredeydi. 765.000 TL aldım. 1 Ağustos'ta 765.000 TL aldım. Şimdi de işte fiyatlar biraz artmasıyla 800-850 bin lira civarı diyelim.
1 Ekim 2025'te 850 bin liraya bu araba alınır.
Bence de alınır ya bu.
Yakup, sen ne diyorsun bu konu hakkında?
Tabii ki de.
Fiyat performans açısından çok çok iyi ya, başarılı.
Fiyat performans,
Az yakıt, konfor, bagaj.
sorunsuzluk.
Aynen, sorun 1.3 MultiJet kendini kanıtlamış motor.
Bir de taksici arabası. Taksicilerin bindiği arabayı tercih etmek her zaman kolaya kaçmaktır ya.
Evet. Taksiciler kötü araba almaz.
Doğru. Arabada katlanabilir ayna var mı?
Bu şeyinde yok ama bak ESP, far yükseklik ayarı, lastik basınç, bunlar en boş easy donanımda dahi geliyor.
Hı hı.
Zaten City modu.
Hı hı. City modunda direksiyon daha da yumuşuyor.
Evet. Bu fiyatların içeriden bagaj açma, anahtardan da bagaj açma var.
Bagaj kendisi otomatik mi açılıyor?
İlk kere tuşa basınca anahtarda bagaj otomatik açılıyor.
Hı hı. İyi.
Otomatik açma var, kapama yok.
Otomatik kapanmıyor. Elimizle kapatacağız.
Evet, elimizle kapatacağız.
Hı hı. Peki elektronik göstergeler her şeyi gösteriyor mu? Yağ ısısı, akü, makü her şeyi belli ediyor mu?
Evet.
Kaçtı yaktığına kadar her şeyi gösteriyor değil mi bize?
Her şeyi gösteriyor. Yağ ısısına kadar gösteriyor ki bu segment bir araçta kolay kolay bulamayacağımız bir şey.
Telefon da bağlanıyor.
Evet. Lastik basıncı, yağ ısısı. Yani akü ölçümü bile var.
İyi.
AdBlue. Evet, bu kadar.
Gayet iyi. Vites geçişlerinde bir sorun yaşadın mı?
<laughs> Yok, gayet akıcı.
İyi o zaman. Arka koltukların da bayağı geniş olduğunu ben söyleyeyim. Arka koltukta oturdum bu süreçte. Arka koltuklar bayağı bir geniş.
Evet.
Bir D segmenti kadar var.
Evet, diz baş mesafesi yeterli.
Evet.